Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı ama farklı bir zeytinyağlı pırasa yapacağım. Evet, açıldı mı artık pırasa mevsimi? Bence açıldı. Yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi bu şekilde. Ben size şimdi malzemelerini de göstereceğim. Öncelikle ocağımızın altını yakıp tenceremizin ısınmasını bekliyoruz. Arkadaşlar malzememiz benim şöyle yıkanmış, ayıklanmış 1 kilo pırasam var ama ben fazla yapraklarını kullanmadım. Çok az miktarda koydum. Yapraklarını ayırdım. Onunla da börek yapacağım arkadaşlar. Bir tane şöyle halka halka doğranmış havucum var. Çok az, şu kadar, bir yemek kaşığı kadar hemen hemen yıkanmış bir pirincimiz var. Evet, şimdi gelelim burada pırasaya soğan koyulur mu koyulmaz mı arkadaşlar? Evet, ben soğanlı yapıyorum. Bir tane orta boy doğranmış soğanım var. Şimdi bazı arkadaşlar diyecekler ki pırasada soğan, soğan da soğan. Ama emin olun bir soğansız deneyin, bir de soğanlı deneyin. Bakın aradaki farkı anlayacaksınız. Pırasa her ne kadar soğansı olsa da ama soğanın lezzeti bir başka oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bir bardak mandalina suyu. Portakal yapan arkadaşlar da var ama ben şu an mandalina tercih ettim. İkisi de olabiliyor arkadaşlar. Şöyle yemek kaşığı dolmadan salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kadar zencefil. Arkadaşlar ben artık yemeklerime her sıcak yemeğime zencefil koymayı tercih ediyorum. Tabi uygunluk derecesine göre. Benim yemeklerimde zencefili hep göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü zencefilin bazı hastalıklara karşı çok koruyucu olduğunu bildiğim için onu kullanmayı tercih ediyorum. Tuz, önceki videolarımdan seyreden arkadaşlar biliyorlar. Ben sağlık açısından tuzu hayatımdan tamamen çıkarttım. Çıkartmam gerekiyordu. O yüzden ben yemeklerime tuz kullanmayacağım ama ölçülerini size vereceğim. Sadece benim görüntüde göremeyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi tenceremiz biraz ısındı. Aynı her zamanki tabirimle tencerenin dibini kapatacak kadar sıvı yağımızı koyuyoruz. Zeytinyağımızı. Ben zeytinyağı ile biraz karışık koydum. Benim şişemde karışık yağ. İkisini bir karıştırıyorum. Yağımız biraz kızdığı zaman yemeğimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu yemeğimi yapıp veya yapmayıp yani şu an benim gösterdiğime göre sorularınızı sorabilirsiniz. Daha sonra yapanlar tatlarını aşağı yorumlara bırakabilir. Oluyor, olmuyor. Bana bir söyler misiniz arkadaşlar? Soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Hadi bakalım sizlere bir soru. Bir de hangi ülkelerden seyrediyorsunuz? Hangi şehirlerden seyrediyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bunu daha önce videomda da söylemiştim. Bazı yorumlar geldi. Yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kimlerle arkadaş oluyoruz, kimlerle mutfağımıza konuk oluyoruz birbirimize merak ediyorum.
Evet, şöyle soğandan bir parça atalım arkadaşlar. Kızarmış mı, yağımız kızmış mı? Hemen bir test yapalım. Yağımız kızdıysa, evet, yağımız kızmış arkadaşlar. Tabii ki benim ocağımın altı yine kısık. Şu an kıstık. Yağımız kızdığına göre kısabiliriz. Ben soğanlarımı atıyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi pırasanın yapraklarını, yeşil kısmını ben börek yapacağım kısmet olursa inşallah yapabilirsem. Onu da çekmeyi düşünüyorum size. Çok harika oluyor. İçine patates de rendeleyebilirsiniz veya işte başka sebze de koyabilirsiniz. Havuç vesaire, kabak. Yani çok güzel oluyor. Ben şu an pırasanın yaprağını değerlendireceğim ama yani daha diğer malzemeyi kararlaştırmadım. Onu da yaparken zaten göreceksiniz arkadaşlar. Evet, soğanımızı attık. Soğanımız bir tık kavrulsun. Yani ölsün, suyunu salsın, biraz çeksin. Sonra havuçlarını atacağım. Sonra yemeğimize bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız biraz, hatta bir hayli öldü, yumuşadı artık. Şimdi havuçlarımı atabilirim. Ben farklı pişirdiğim yemeği atacağım arkadaşlar. Adı sadece pırasa ama farklı farklı pişirme şekilleri var. Bu mesela işte portakal sulu veya mandalinalı. Bir de nohutlu, patatesli de yapıyorum. Bir günde onu yaparım inşallah. Yani yaptıkça yemeklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde birazcık havuçlarımızı kavrulsunlar. Rengini söylediğim gibi yağ vermeye başladığı zaman artık diğer malzemelerimizi de koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havucumuz bir hayli kavruldu. Yağ da rengini verdi. Artık ne yapıyoruz? Yemeğimizin diğer katkı maddelerini koyuyoruz. Bir kaşığın ucunda gördüğünüz gibi salça. Birazcık da salçamız kavrulsun. Şöyle. Ocağımın altını bir tık açmıştım arkadaşlar. Havuçlar iri olunca suyunu saldı ve kavruldular. Evet, salçamız da hemen hemen, ben buradan kokusunu alıyorum tabii ama sizler almıyorsunuz. Salçamız da kavruldu arkadaşlar.
Ben sebze yemeği pişirmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Tabii ki et ve et ürünlerini de yememiz lazım sağlık açısından kesinlikle ama sebze daha bana ne bileyim rahat geliyor. Hani sağlık açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Öbürkü sanki sadece katkı olarak gibi geliyor. Ama tabii onu da yememiz lazım arkadaşlar. Şimdi salça kavrulduğuna göre arkadaşlar pırasamızı koyabiliriz. Şu şekilde. Pırasamızı koyduk. Şöyle bir alt üst edelim, bir yağlayalım. Pırasamız biraz kendi suyunu salacak. Sebzeler her zaman önce bir kendi suyuyla pişsin arkadaşlar, kavrulsun. Ben pirinci hemen bu aşamada koyuyorum arkadaşlar. Çünkü sebzeler pişiyor. Onlarla beraber zaten o da pişiyor. Şimdi mandalinanın suyunu biraz sonra koyacağım arkadaşlar. Neden? Şu an sebzeler bir suyunu salsın. O suyla beraber buharlaşıp gitsin istemiyorum. O yüzden bir tık sonra veriyorum. Şu an pirincini de koyuyorum. Mesela kıymalı da olabilir. Ondan sonra pirinçli. Hatta ve hatta arkadaşlar ben top köfteli bile yapıyorum, biliyor musunuz? Çok güzel oluyor. Şurada biraz kalın şey olmuş, onu atalım. Yaprak. Evet. Baharatlarını bir tık sonra atacağım. Tatlandırma aşaması. Ama tuz atmış olsaydım arkadaşlar şu aşamada tuzunu atacaktım. Ama şu an ben tuz kullanmadığım için sizler bu aşamada tuzunu atabilirsiniz. Evet, yemeğimiz şu an sebzemiz kendi suyunu bir salsın arkadaşlar. Bir bakalım. Ondan sonra yemeğimizin diğer malzemelerini vereceğiz arkadaşlar. Çünkü suyunu ne kadar isteyeceğine bakacağım. O esnada mandalina suyumuzu da koyacağız. Çünkü ne dedim? Kendi suyuyla bir tık pişsin. Ekstra suyu fazla almasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pırasamıza bir bakalım. Ne kadar suyu kalmış. Suyunu salmış, çekmiş. Birazcık kavrulmuş ama şu an tabii ki daha pişmedi. O yüzden ne yapıyoruz? Birazcık sıcak su ekleyeceğiz.
Ve mandalina suyumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde su eklemeye devam edersek, çünkü pırasa tamamen daha suyunu salmadığı için kontrollü kontrollü su ekleyerek götürebiliriz yemeğimizi bu şekilde. Ben çok pirinç koymuyorum arkadaşlar, çünkü pilavsı olmasın diye, daha çok sebze gibi olsun diye az koyuyorum. Gördünüz zaten miktarımı. Şimdi mandalina suyunu da dökebiliriz. Bir çay bardağına yakın döktük. Bu mandalina suyu ve portakal suyuyla pişen pırasaların bazılarında salça konmuyor arkadaşlar. Beyaz oluyor. O da güzel oluyor. Ama ben bugün biraz salçalı tercih ettim. Şimdi yemeğimiz kaynasın. Bir tık piştikten sonra baharatlarını koyacağım arkadaşlar. Tatlandırma yapacağım arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizin biraz suyunu kontrol edelim. Evet, bir hayli pişmiş yemeğim. Arkadaşlar, yemeğinizin ayarını anlayabilmek için kalın doğranmış pırasa ve havucu böldüğünüz zaman eğer bölünebiliyorsa sebzeler pişmiş demektir. Bu şekilde kontrollü bir şekilde götürebilirsiniz. Şu an tatlandırma aşamasını yapıyoruz. Zerdeçal ve karabiber atıyorum arkadaşlar. Tatlandırmasını da yaptığımıza göre bir tık daha kaynatıp ocağımızın altını kapatacağız arkadaşlar. Şöyle baharatını bir yedirelim. Benim yemeğim bir hayli pişti arkadaşlar. Biraz daha kaynasın. Şöyle havuçlar bir tık daha özlenmesi gerekiyor, pişmesi gerekiyor. Ondan sonra olmuş olacak. Evet arkadaşlar. Zeytinyağlı, mandalinalı pırasamız oldu. Benim yemeğim pişti arkadaşlar. Şöyle suyu da orantısı da bu şekilde. Yanına bir pilavla veya makarnayla çok da güzel oluyor. Siz servis esnasında limonlu da kullanabilirsiniz. Limonlu da çok harika oluyor. Çok yakışıyor pırasaya limon. Bu şekilde arkadaşlar, ben ocağımın altını kapatıyorum. Artık herkese, yapanlara kolay gelsin. Yapıp da yiyenlere de afiyetler olsun. Bize de afiyet olsun. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için ne yapıyoruz? Abonelik, paylaşım yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.